AK Parti Ordu Milletvekili Aday Adayı Rahmi Çağan seçim çalışmalarını Ordu'nun ilçelerinde sürdürdü. Aybastı ilçesiyle temaslarına başlayan Çağan, burada Belediye Başkanı İzzet Gündoğar ve AK Parti ilçe teşkilatıyla bir araya geldi. Aday adayı Çağan ziyarette yaptığı konuşmasında ilçe yöneticilerinden destek istedi.
Yardımcımız olsun. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın çizmiş olduğu bu yolda şaşmamak kaydıyla e, projeleri tam destekliyoruz. Ülkemize sağlamış olduğu refah seviyesi ortada. Bize aşılamış olduğu özgüven ortada. Milletimiz tekrar dirilişe geçmiştir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Çağan Aybastı'dan ayrıldıktan sonra Kabataş ilçesine geçti. Rahmi Çağan bu esnada bir cenaze törenine denk geldi.
Güzel, bunu iki kişi altına mı koyuyor? Ha, iyi.
Kabataş'ta da Belediye Başkanı Yakup Yılmaz'ı makamında ziyaret eden Rahmi Çağan, çalışmalar hakkında istişarelerde bulundu. Rahmi Çağan'ın bir sonraki durağı ise Çatalpınar oldu. Aday adayı Çağan, Çatalpınar ilçesindeki temaslarında belediye meclis üyeleri ve ilçe teşkilatıyla buluştu.
Bu başarılarımın hepsini bölge halkına yansıtacağım Allah izin verirse. Sizlerin teveccühü, sizlerin de desteğiyle altından kalkamayacağımız hiçbir yük yok. Ee, ben e, bölge halkının samimiyetine inananlardanım. Birlik beraberliğine, hoşgörüsüne inananlardanım.